Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Evet güzel arkadaşlarım. Sizlerden kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmayı ve videolarımı paylaşarak destek olmanızı rica ediyorum. Ben de anında Gecenin Ucunda dizisinin e, güzel oyuncuları olan Neslihan Atagül ve Kadir Dola çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın.